Bir adam iki kızını getirip onlara bir araba hediye eder. Gözlerindeki örtüyü kaldırdığında arabayı beğenmezler ve onu bozarlar. Bir kızı bu hediye ettiğin araba mı diye sorar. Baba, o zaman hangi arabayı hediye etmeliyim? Kadın, bu araba çok eski diyor. Diğer kızı da biz böyle bir araba istemiyoruz diyor. O esnada arabaları temizleyen bir çocuk geçiyor. Adam onu çağırır ve der ki bu arabayı kızlarıma hediye ettim ama beğenmediler. Lütfen hızlıca temizle. Çocuk şimdi temizleyeceğim der ve çalışmaya başlar. Adam bu arabayı kime vermeliyim diye sorar. Çocuk istediğin kişiye hediye edebilirsin der. Bir kızı bu arabayı istemiyorum der. Diğeri de ben de istemiyorum der. Sonra adam kızlarına ikiniz de onunla arabayı temizleyeceksiniz der. Çocuk onlara kova ve şişeler verir. Bir kız bu işi yapamam der ve her şeyi geri verir ve gider. Sonra çocuk diğer kıza benimle temizleyecek misin diye sorar. O da evet der gülümseyerek gel temizleyelim diyor. Onu bir arabaya götürüyor ve nasıl temizleyeceğini öğretiyor. Sen arabayı temizle diyor. Ben hemen döneceğim diyerek o temizlerken uzaklaşıyor. Gel ve ona takıl diyorlar. Bir araba mı temizliyorsun diyorlar. Sonra sakin oturan çocuğu görüyorlar.